Merhaba arkadaşlar, bir önceki slime videomda az tutkal ve bol nişasta ile fluffy slime yapmıştım ve videonun sonunda yaptığım bu fluffy slime'ı bu kabın içerisine koyarak bekleteceğimi ve iceberg slime yapacağımı söylemiştim. Sonucu da sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Gördüğünüz gibi şimdi bunu birkaç gün boyunca beklettim ve bakalım iceberg slime'ımız olmuş mu olmamış mı? Olmuşsa nasıl bir iceberg slime olmuş? Şimdi hep birlikte onu görelim. Hemen videoya başlıyorum. Şimdi slime'ımızı nasıl yaptığımızı kısaca hatırlayalım. Slime'ı birkaç gün ağzı açık bir şekilde beklettikten sonra bu hale geldi arkadaşlar. Şimdi size yakından gösteriyorum. Gördüğünüz gibi üzeri tamamen kurumuş. Şimdi slime'ımızın üzerine yavaş yavaş dokunarak parçalayacağım ve böylece iceberg slime'ımızın nasıl olduğunu hep birlikte görmüş olacağız. Slime'ın üstündeki kuruyan tabakayı hep birlikte incelemiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu kuruyan tabakayı alt tarafla karıştırarak kıvamının nasıl olduğuna bakalım.
Ben slime'ın kıvamını çok beğendim arkadaşlar. Slime'ımızı birkaç gün boyunca ağzı açık bir şekilde beklettiğimiz için içindeki suyun bir kısmı buharlaştı. O yüzden slime'ımız daha esnek ve daha dolgun bir hale gelmiş. Eminim siz de videoda bunu rahatlıkla görebiliyorsunuzdur. Bugün de videomuzun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bu videoda sizlere bir önceki slime videomda yapmış olduğum Fluffy Slime'ın nasıl iceberg slime'a dönüştüğünü göstermiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.